Kahramanmaraş'ın Türkoğlu ilçesindeyiz şu anda. Burada çocuklar var. Bilim ve sanatla buluşturulan eğlencede vakit geçiriyorlar. Arkadaşlarıyla bir araya geliyorlar ve elbette ki zeka benzeri ve daha pek çok oyunun olduğu aktivitelerle uğraşıyorlar. Peki nedir bu etkinliğin adı? TÜBİTAK Bilim Şenliği. Ee, şimdi biz detayları Şişli Bilsem Müdürü Doktor Kader Arkan Sezgin'den alacağız. Yayınımıza hoş geldiniz Kader Hanım.
Merhaba, hoş buldum.
Ee, burada ne tür atölyeler vardır? Ee, etkinliğin amacı nedir? Neden geldiniz?
Hı hı. E, Bilim Türkoğlu'nda Şişli Yanınızda projesi bir TÜBİTAK dört bin yedi projesidir. Afet bölgesi depreme özel bir çağrı olarak çıkan e, bir proje türü bu. Biz de Şişli İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü olarak İstanbul İl Milli Eğitim Müdürlüğümüz koordinesinde bu projeyi yazdık. Projenin yürütücüsüyüm ben. yedi kategoride e, şekillenmiş etkinlikleri, toplam kırk iki etkinliği burada öğrencilerle birlikte uygulamak için İstanbul'dan geldik.
Peki bugün başladı burada değil mi bu etkinlik? Ne kadar sürecek? E, saat kaç kaç aralığında çocuklar burada daha aktiftir acaba?
Evet, üç gün sürecek etkinliğimiz on dört, on beş ve on altı Nisan tarihlerinde. Her gün sabahtan dokuz ve on iki arasında yedi etkinlik, öğleden sonra on üç ve on yedi arasında da yedi etkinlikten oluşan toplam kırk iki etkinliklik etkinlikten oluşan bir programımız var.
Peki her atölyenin başında da bir öğretmen vardır diye düşünüyorum ben. O süreç nasıl? Kaç öğretmen var? Her atölye başında mı öğretmenler var? Yoksa mesela bir atölyeden pek çok hoca mı sorumlu? Nasıl o dağılım?
Hı hı. E, otuz iki tane öğretmenimiz bu projede görevli. E, TÜBİTAK'tan görevlendirildiler etkinliklerini gerçekleştirmek üzere. E, bazı öğretmenlerimiz birden fazla etkinlik gerçekleştiriyor. Bu nedenle toplam kırk iki, kırk iki etkinliği otuz iki öğretmenimize gerçekleştiriyoruz.
Peki e, depremin merkez üssü Kahramanmaraş olduğu için burası seçildi, yoksa diğer on ilde de acaba böyle etkinlikler düzenlenir mi? Ya da sizin tarafından düzenlenecek mi yine bir yazıyla?
Hı hı. Evet, e, afet bölgesinde bulunan bütün illerimizde TÜBİTAK dört bin yedi Bilim Şenliği projeleri gerçekleştirilebilir. Bilim her yerde özel destek çağrısı kapsamında. E, biz Şişli olarak Türkoğlu, Kahramanmaraş Türkoğlu ilçesiyle eşleştirildiğimiz için projemizi burada gerçekleştiriyoruz. E, ancak başka iller ve ilçeler afet bölgesindeki başka il ve ilçeler için TÜBİTAK projesi yazabilirler.
E, peki Kader Hanım, çocukların e, tavrı nasıl, geri dönüşü nasıl oldu? Tabii bugün ilk gün ama e, yoğunluk var mıdır? Ya da onların ruh hallerini de siz gözlemliyorsunuzdur bu şekilde. Nasıl geri dönüşler çocuklardan yana?
Çocuklar çok mutlu. Ee, öncelikle ben daha öncesinde, bundan bir ay önce, yani depremden bir ay sonra Kahramanmaraş Türkoğlu'na gelmiştim. Burada bir hafta öğrencilerle etkinlikler ve atölyeler gerçekleştirmiştik ve çocukların bir kısmını aslında tanıyoruz. Çadır kentlerde yaşayan çocukların hangi çadırlarda olduğunu biliyoruz.
E, dolayısıyla onlar nelerden keyif alır bunu bildiğimiz için onların eğleneceği, e, aynı zamanda da öğrenebileceği etkinlikleri ve Maraş'ta, Türkoğlu'nda bulmakta zorlanabileceği etkinlikleri onlara sunmaya çalıştık. E, mutlu olduklarını görüyorum. Gözlerinden okuyoruz tabii.
Peki, çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Ee, şurada yanımda bir, yani bir sürü çocuk var ama sana bir mikrofon uzatayım. Adın nedir?
Barış.
Barış'cığım, e, kaç yaşındasın?
on dört.
on dört yaşındasın. Öncelikle sana ve ailene çok geçmiş olsun diliyorum. Nasıl burada vakit geçirmek? Mesela burada ne yapılıyor şu anda? Bana anlatabilir misin?
Yani robotik kodlama var. İşte robotlar mekanizmalarla hareket ettiriliyor falan.
Peki hep var mıydı böyle şeylere ilgin, yoksa bu e, TÜBİTAK Bilim Şenliği kapsamında mı tanıştın bu robotik kodlamayla?
İlgim vardı ama böyle tanıma fırsatım olmadı. İlk defa oldu şimdi.
Peki vakit geçiriyorsun. Yani güzel bir eğlence, zeka oyunu e, ne, nasıl hissettiriyor sana?
Güzel hissettiriyor. Ee, yani kısa bir süre olsa da unutturuyor bize yani depremi.
Peki iki gün daha devam edecek. Bugün ilk gün, yine gelecek misin yoksa?
Geleceğim. Üç gün boyunca geleceğim.
Peki, sana güzel vakit geçirmeler diliyorum. Çok teşekkür ediyorum konuştuğun için. Gördüğünüz gibi TÜBİTAK Bilim Şenliği merkez üssü, depremin merkez üssü olan Kahramanmaraş'ta e, çocuklar için böyle güzel bir etkinlik düzenledi. E, bilim ve sanat oyunlarını çocuklar için burada Türkoğlu'nda, Kahramanmaraş'ta depremzede çocuklara açtım. E, diyelim ve sözü buradan size bırakalım.